Evet, şu poşetin üstünü yırttım. Bir şeyler var gibi ama şunun içinde mesela gözlük var mı? Maalesef yok. Şunda da yok. Bunda. Aa, bunda var. Görüyorsunuz bir adet gözlük. Bunu ayıralım. Burada bayağı bir malzeme var gözüküyor. Bunları ben bakayım, inceleyeyim size de ondan sonra göstereceğim. Poşetten bayağı bir ürün çıktı. Arkamdan çok geçen insanlar olduğu için burada gösteremiyorum. Müsait bir yer bulsam orada göstereceğim. Şurada görüyorsunuz, poşeti doldurduk yani. Bayağı ürün çıktı. Çoğu da gözlük zaten de. Şurada da kitaplar falan var. yedi sekiz tane. Size de göstereyim birazdan da müsait bir yer bulup. Evet arkadaşlar, müsait bir yer buldum. Bulduğum ürünleri size de göstereyim. Şöyle bir adet gözlük var çıktı. Bayağı bir ürün çıktı yani. Şöyle bir adet cüzdan temiz. Şöyle bir adet ayna. Tek kişi atmış yani, toplamış herhalde, ihtiyacı yok. Yani toplamış. Böyle ürünler çok nadir denk geliyor yani, devam çıkmaz yani de. Bugün cumartesi olduğu için cumartesi günleri ya da pazar günleri çok atıyorlar. Şöyle parfüm ama çok az var içinde. Şunun içinde bir adet gözlük var. Görüyorsunuz. Şöyle. Şurada bir adet makyaj, birkaç tane içinde parça şey var. Tırnak kesme aleti gibi bir şeyler. Şöyle yelpazemiz var. Şöyle telefon kılıfı. Şöyle bir adet kutusunda radyo var şöyle. Görüyorsunuz yani kullanmamış. İhtiyacı yok demek ki, atıyor ya. Herkesin şeyi değişik. Ya bunlar atılır mı? Adam ihtiyacı yoksa atıyor ya bazıları yani. Herkes bizim gibi değil. Şunun içinde de gözlük var bir tane. Şurada bir adet cüzdan. Şunda da bir adet gözlük var ama içini açamıyorum. Tabii çok mal olduğu için hepsini tek tek gösteremiyorum. Şu parfüm içinde var biraz. Şu parfümde çok az bir şey kalmış ama satıldı, satılıyor gene de. Şunda da bir adet gözlüğümüz var. Bunlar numaralı gözlük ama çerçevesi çerçevesi için alanlar oluyor. Hesap makinesi çalışıyor. Şu bir tane sudoku şeyi var. Burada şöyle bir adet şeyimiz daha var. Hızlı hızlı geçiyorum da. Şurada bir adet gözlük daha var. Yani bayağı bir ürün atılmış. Şöyle parfüm var. Yarısı dolu. Evet, şunlar şey değil gerçi de. Şurada bir adet daha görüyorsunuz. Şey falan var. Şurada bir adet daha. Şurada radyo bir tane daha var. Görüyorsunuz. Başka ne göstereyim size? Fazla da bir şey yok herhalde de. Krem falan var. Sabunlar var. Şurada gördüğünüz kitaplar var. Şöyle. Farklı farklı kitaplar. Genelde beslenmeyle ilgili falan kitaplar. Bunlar yani bir çöpten çıktı. Yani bu her çöpten böyle çıkmıyor zaten. Her çöpten böyle çıksa çok iyi <laughs> para kazanırsınız da yani çıkmıyor her çöpten. Yani çok nadir. Günde bir kere çıksa bile insanı biraz kurtarıyor yani.
Evet, size göstermedim. Yani değişik ürüne çıkıyor. Gördüğünüz gibi bir adet bavul bulduk. Kırık olanlar zaten çekmiyorum hiç. Size göstermiyorum. Sağlam olanlar. Görüyorsunuz şurası biraz şey inip kalkıyor, güzel. Şöyle tekerleklerini de göstereyim. Fermuarı sağlam. Şöyle tekerleklerine bakın. Genelde tekerlekleri kırık çıkıyor ama bununki sağlam. Güzel. Biraz eskimiş ama kırık falan yok. İşimize yarar. Bir de şurada bakalım kitaplar falan var. Daha herhalde şey kitaplar değil. Ders kitapları, o yüzden bunlar hurdaya gidecek. Hurdacıya vereceğiz. Bunları alalım. Halı falan çöpe çok atılıyor. Şu içteki halı güzelmiş ama işte görüyorsunuz kenarlar falan. Çok kıllı ya. Bunu yıkamak lazım. Bunu kimle uğraşacak? Yani yıkayabilsek alırdık. Bayağı da güzelmiş. Şuraya güzel bir bilgisayar masası atmışlar ha. Yakın olsa ev al götür. Ev uzakta maalesef. Görüyorsunuz kırığı patlağı falan yok. Güzel bir bilgisayar masası. Biraz önce gezdiğim çöpün devamını atmışlar. Bakalım bunlardan da değerli bir şeyler çıkacak mı? Biraz önce de buradan aldıydık malzeme. İyi mal çıkmıştı. Bakalım bu sefer de çıkacak mı bakalım. Şöyle bir adet gözlük. Bir saat. Bir de şöyle tırnak temizleme seti sıfır aldı kutusunda. O çıktı. Diğerleri iç çamaşırı çıktı. Şurada biraz mal var. Şöyle bir üç priz var. Kupa falan var ama bunlar işe yaramaz herhalde. Şu sağlam gibi. Ve başka altlara bakıyoruz ama başka da bir şey gözükmüyor. Burada bir tane yatak var. Onu parçalayalım, demirini alalım. Şu öbürünü alamayız da. Şu demirini alalım şunu. Demiri beş dakikada parçaladık. Götürüp vereceğiz işte yüz yüz yirmi civarı bir şeyler. Hurdacı yakın. elli metre ileride, o yüzden alıyorum. Yoksa almam. Güzel de sehpa varmış mesela da. Boyası çıkmış. Şekilde çöpün kenarına böyle biraz mutfak eşyası atmışlar da. Görüyorsun içlerinde çatlak var. Hepsi mi çatlak, çatlak, çatlak. Ay. Sevindik ama maalesef yeni gibi duruyor ama içleri çatlak çıkıyor ya, şuna bak. Herhalde çatlak hepsi. Maalesef. Buraya da ayakkabılar atmış ama görüyorsunuz. Bunlar pek satılan bir ayakkabı değil. Çöpün içine atmışlar yani, niye ben bırakıyorum demeyin de. Şunu alsak mı diye baktım da. Olmazsa çöpün kenarına koyarız ama. Pek çöpün kenarına koysak da bunları almıyor kimse ya. Satılsa koyarım yani. Alsalar koyacağım yani çöpün kenarında. Şunu belki alırız. Şunu alalım. Şu da şu da fena değil. Şunu da alırız belki. Şunu da alalım. Başka şu ayakkabı da güzelmiş bak. Yırtık falan yoksa bunu da alırız.
Başka şurada bir şeyler var gibi. Başka şu yaramaz. Poşeti açmamız lazım ki görelim. Adamlar çöpe atmışlar, görüyorsunuz yani. Bunlar kenara açılmadıysa bunu da alırız da bu gitmiş herhalde maalesef. Birkaç tane bir şey çıkacak. Şu da gitmiş. Yani çöpe adam atmış. Ben biz atmıyoruz yani. Çöpe niye bırakıyorsun demeyin. Yani almıyor. Kenara bıraksanız da kötü ayakkabıyı kimse almıyor yani. Çöpün kenarına bıraksanız da bunlar da işe yaramaz. Sonra bize kızıyorlar çöpün kenarına niye malları bırakıyorsunuz diye. Bunlar da gitmiş, görüyorsunuz. Yok. Gördüğünüz gibi şurada üç adet ayakkabı var. Onları alacağız. Şurada bir tane şu herhalde Görmün yazıyor altında. Şöyle güzel bir kahve makinesinin şeyi altında herhalde. Şurada masa örtüleri falan var herhalde. Bir tane de kazak var şöyle. İçinde bayağı masa örtüsü tarzı şeyler var. Bir de şöyle çanta bulduk. Fazla değerli bir şey değil gerçi de. Bir tane de şöyle ses sisteminin büyük hoparlör bölümü var. İçinde hoparlörü var büyük. Diğer parçaları yok ama bu şekilde de bunu da değerlendiriyoruz. Bunları alıyoruz. Şurada dört beş parçası fena değilmiş. Şunları alacağız. Şu Kütahya porselen yazıyor bir de. Tek olduğu için pek para etmiyor. Takım olsaydı iyi para ederdi de. Şunlar da işe yaramaz. Şurada mutfak eşyaları var. Görüyorsunuz. Temize benziyor ama şunların içi biraz kirlenmiş gerçi ama. Bunda kırık falan var mı? Kırık. Aa, sapı kırıkmış. Bu işimize yaramaz. Bu da yaramaz herhalde. Şu tabaklara bir bakalım da. İşimize yaran çıkarsa alacağız. Gördüğünüz gibi mutfak eşyası da çıkıyor. Buraya şöyle bir adet ekran atmışlar. Kırık mı acaba diye bakalım. Ön tarafı da kırık var mı? Kırık yok gibi ya. Sağlam olabilir ama bunu herhalde. Ama açılmış, bozuk muydu acaba? Ondan mı açmışlar? Gene de alırız. Belki bir tamirciye satarız. Başka bir şey var mı? Bakalım şöyle. Bunlarda bir şey. Şurada bir şeyler gene var gibi. Ben çıkartayım da size öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, çöpün yanında şöyle bir tane kanepe buldum. Onun üzerine açtım. Şöyle tabaklarımız. Bunlar sağlam üç tane. Şu da üç tane sağlam.
Şu bir tane şöyle bir alet var ama ne olduğunu anlayamadım. Anlayanınız varsa yazsın. Şöyle bir adet değişik bir cihazımız var herhalde. Sesle ilgili mi? Öyle bir şey herhalde. Değişik bir cihazımız var şöyle. Şöyle tabaklarımız şu altı adet. Şunlar takılmış güzel tabaklar. Şöyle bir adet terazimiz var. Altına pil yeri çıkık ama temiz gibi gözüküyor. Çalışma ihtimali yüksek. Şöyle bir adet ip, ip atlama şeyimiz var. Bir adet şöyle teneke kutumuz var. Güzel. Görüyorsunuz. Kestane şekeriymiş. Şöyle bir adet termosumuz var. Mini termos. Şöyle bir adet de hurda tavamız çıktı. Bir adet de şöyle monitör var ama arkasını açmışlar bunu herhalde. Kurcalamışlar mı? Kablosu da yok üzerinde. Çalışıp çalışmadığını bilmiyoruz. Bunu alsak mı almasak mı hala düşünüyoruz. Ben biraz daha düşüneyim. Belki alırım. Evet arkadaşlar, tam ablanın biri tam önümden çöpleri atıyordu. Çöpler dediğim gördüğünüz gibi çöpler. İçinde malzeme çıkıyor yavaş yavaş. Şöyle saç makinesi çıktı. Çalışıyorsa iyi. Bayağı kitap çıktı şurada. Tek tek size de gösteririm biraz sonra. Şimdi ben iyice bir inceleyeyim de bir bakayım tekrar içine iyice. Evet arkadaşlar, ayıklamayı yaptım. Yani iyi yakaladım. Tam önümde attılar. iki üç poşet. Bunlar çıktı. İşte gördüğünüz şunları alacağız. İşte tül var. Güneşlikler falan var. Bir adet çaydanlık altı var. Bol bol kitap var. Yani görüyorsunuz kitaplarda orijinal. Bandrollü kitaplar. Şöyle göstereyim size de. Hepsi de bandrollü. Baya bir kitap. Yani böyle tam önümde attı. Yani biraz önce geçsem kaçıracağım yani ürünleri. Başkası gelip alıyor. Çünkü buraya nereden baksanız yarım saatte falan bir birileri geçiyor. Yani sadece ben toplamıyorum. Yani kapanın elinde kalıyor mal buralarda. Yani to- mal toplamak da kolay değil. Biz bulduk. Gördüğünüz gibi bir adet de maşa var herhalde. Bir de şöyle bir ürünümüz var. Bunları şu siyah poşetimize doldurup götüreceğim. Sanki bu poşette bir şeyler var gibi şöyle. Bir elime kemer geldi ama içinde başka neler var? Aa, çöpmüş lan. Çöp mü? Aa, kemer gibi bir şey var ama işe yarar bir şey yokmuş maalesef. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. İçinde yazı var. Ben okuyorum, dokuz yüz yirmi beş gram. Gümüş çıktı ya, hayret. Şaşırdım. Şu nedir? Bir de şuna bakalım. Gümüş değil herhalde de. Şu gümüş. Başka diye gümüş çıkınca dikkatli bakmaya çalışıyoruz. Şu ne sizce? Şuna bakalım.
Bunda da bir şeyler yazıyor ama küçük bir şey bu ya. dokuz yüz yirmi beş olabilir. Bu da gümüş. Herhalde şurada birkaç parça gümüş var. iki üç gram. Onları alalım. Şurada ayakkabılar var görüyorsunuz. Yani temiz içi falan temiz. Kenarı temiz. Şuradan ben bakmıştım. Gerçi de kırk dört buçuk mu öyle bir şeydi. Bu kırk üç buçukmuş. Bu Avrupa ayakkabı olan kırk buçuklu buçuğu da oluyor. kırk üç buçuk. Şurada temiz mi bakalım. Bunun ön tarafı biraz şey olmuş ama yırtığı falan yok kenarlarında. Güzel bir ayakkabı. Yani şunu alalım. Zaten bunu aldık. Şunu kenara koyalım şöyle. Şu ayakkabının da bu da o bu daha güzelmiş. Bu herhalde kırk dört buçuk olandı. Şöyle kırk dört buçuk Adidas herhalde. Diğer teki de şu aşağıda. Onu da alacağız. Bunları alıyoruz. Yani biri kırk üç buçuk, biri kırk dört buçuk. Yani büyük numaralar iyi gidiyor. Evet arkadaşlar, bugün bayağı işler açık hayret. Yani kaç gündür iş yoktu bugün. Hiç belli olmuyor. Bir gün işler iyi olabilir, bir gün durgun olabilir. Bugün işler fena değil Allah'a şükür. Bir adet de ta bavul bulduk. Daha önce de bulmuştuk. Şöyle tekerlekleri falan sağlam. Gördüğünüz şekilde. Biraz dışlar bağlamış ama böyle fazla bir kırığı yok. Tutma yeri falan sağlam. Fermuarları sağlam. Şöyle. İçine bakalım. İçi de iyi gözüküyor. İçi de güzel. Bunu alıyoruz.